Merhaba arkadaşlar.
Çarpışan arabaya geldim.
Güneş Mila. Ne kadar heyecanlısın. Nereye gidiyorsun böyle koşa koşa?
Çarpışan arabaya bineceğim.
Çarpışan arabalara mı?
Gel.
Aa, yoksa Luna Park'a mı gidiyorsun? Ama Luna Park bu tarafta. Burası başka bir park anneciğim. Luna Park da görünüyor buradan. Bak arkada kalmış. Aa, tavşanı da mı getirdin? Bakayım mavi tavşanına. Havucunu da almış eline. Birlikte mi bineceksiniz yoksa çarpışan arabalara?
Evet.
Hadi gidelim bakalım o zaman.
Ben bunu hiç düşürmem.
Düşürmez misin? Emin misin?
Ben böyle yerime benzetirim bunu.
Evet.
Ondan sonra sürerim.
Tamam bakalım. Hadi koş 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 gidelim hemen. Dikkatli ol ama. Dur bekle, bu taraftan gideceğiz anneciğim, gel. Bu taraftan.
Sıkı tutun. Güneş Mila. Bak bak bana baksana. <laughs> Güneş, aa çarptınız. Sıkı tutunun. Aa çarptınız bana. <laughs> Ama. <laughs> Bum. Çarptım. Allah. Bitti. Bu kadardı.
Atlı karıncaya bindik biz. Atlı karınca çok eğlenceli, evet. Sihirli atlar çok eğlenceli. Güneş Mila, şimdi çok tepelere çıkacağız anneciğim. Yukarıda güzel bir şehir manzarası izleyeceğiz hep beraber. Nasıl? Heyecanlı mısın? <laughs> Beğendin mi burayı da?
Evet, oradan tavşan görüyorum ben.
Bak evet, rengarenk bütün Luna Park'ı buradan görebiliyoruz değil mi?
Arabayı görebiliyorum.
Aa, çok yukarı çıktık ya Güneş Mila.
Güzel mi? Beğendin mi burayı?
Evet.
Çarpışan arabalar neredeydi? Göster bakalım.
Görüyor musun buradan? Bak şu tarafta kaldı anneciğim.
Bak şurada. Şu kahverengi çatılı yer var ya. Oradaydı. Burada.
Oldu mu?
Evet orası.
Şimdi var.
Evet şimdi gördük bak. Babası orada çarpışan arabalar.
Evet orada.
Aşağı inince gördük. Şimdi bir daha yukarı çıkacağız çocuklar. Bir daha yukarı çıkıyoruz. Hazır mısın? Evet. Manzara izliyoruz da babası.
Hı hı.
Yukarı çıktıkça manzara daha da güzelleşiyor değil mi? Bak. Rengarenk bir Luna Park manzaramız var. Burada da şehir manzaramız var. Hop, en yükseğe çıktık şu anda Güneş Mila. Bakayım kalbin çok atıyor mu bakayım? Aa, kalbin hızlı atıyor. Heyecanlandın mı yoksa? Atıyor kalbin ya. Çok mu heyecanlandın tepeye çıkınca yoksa?
Evet.
<laughs>
Ne? Nereye gidiyor?
Buradan sonra hangisine bineceksin peki? Şurada bak balon olan bir tane rengarenk oyuncak var.
He, onu bineceğim, onu bineceğim.
Samba balonmuş onun adı da.
He, onu bineceğim.
Buna binebiliriz belki, ne dersin?
Olur.
Şimdi üçüncü turumuza gidiyoruz. Bak şurada dönen bir tane salıncak var. O oyuncağa da binebilirsin. Kırmızı gördün mü? Sen balonları mı merak ettin? Tamam, balonlara gideriz biz de.
Bineceğim.
Hangisini istersen. Tamam anneciğim. Şimdi bir daha tepeye çıkıyoruz Güneş Mila, hazır mısın? Bir daha çıktık.
Ama ben ondan bilmiyorum.
Tamam, sırayla onlara da bineceğiz işte, gidiyoruz. Şimdi bu salıncağın tadını çıkaralım. Sonra da oraya gideceğiz.
Ya.
Baksana nasıl dönüyorlar Güneş Mila orada. Aa arkadaşlar bakın. Çok heyecanlı bir oyuncak var orada ama biraz tehlikeli gibi görünüyor.
Yok ya. Ondan hiç korkmam.
Aa, olur mu anneciğim? Onlar büyükler için galiba.
Aa. Ben
Ben korkarım ondan ya Güneş Mila. Ne biçim dönüyor? Başım döner benim onda. Baksanıza çocuklar.
valla.
Oo.
O zaman asıl
<laughs> Evet.
Ben ona da bineceğim, buna da bineceğim, oraya da bineceğim. Gerçekten ben hazırladım sana.
Güneş Mila. Güneş Mila gene rengarenk bir oyuncak buldu kendine. İki tane de arkadaş buldu benim kızım. Onlarla birlikte bindi bu sefer. Anneciğim. Güneş Mila kendini eğlenceye kaptırmış sanırım. Güneş Mila. Salıncak döndüğü için bizi göremiyor galiba Güneş Mila. Anneciğim buradayım. Güneş Mila. Başın dönmüyordur inşallah anneciğim. Biraz başımız dönmüş galiba. İşte geliyor bakalım bu sefer görecek mi beni? Güneş Mila. Yine sesimi duyuramadım Güneş Mila'ya çocuklar.